Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Rosa'nın görevlerini tamamlayacağız. Bakalım hangi görevler varmış. Giriyoruz. Çıkacak. Ben de çok merak ediyorum. beş maç kazan. Hasar ver Rosa'yla. Tamam, yaparız. Bir de dur. Bir şey daha yapacağım arkadaşlar. Aa, Rosa. Ama o Brawl Pass'ta açılıyormuş. Şimdi arkadaşlar futbol mu oynasak? Doğru, azıcık futbol oynayalım. Bakalım oynayabilecek miyiz? Futbol oynarız ya. Ölmezsek eğer. Çünkü Rosa'ya pek alışkın değilim. El Primo'lara da gıcık kapıyorum. Çok gıcık kapıyorum ben de. Tak taklıyorum hemen adamları. Sen mi beni yeneceksin? Ana belki yenir. Oo, gol attım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Belki ben bu futbolu ilk defa oynayabilirim. Oynuyor olabilirim. Çünkü yok ya, iki kere beni oynadım. Aa, bu üçüncü. Yok ya, pek hatırlamıyorum ya. Pek yalan söylemeyeyim de. Yok arkadaşlar ya, oynamışımdır. Ama çok oynamadım. Oynadım da çok oynamadım. Bunların dördünü de tamamlayacağım arkadaşlar şimdi. Hmm. Aa, büyük kutu geldi. Bakalım ne çıkacak. Basalım. İnşallah bir şey, bir tane karakter çıkar. Dua edelim ki çıksın. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah bir tane karakter çıkar. Amin. Ve dokundum. Bakalım ne çıkacak. Bir dakika. Tam şu yıldızlar gidince basacağız. Buna da tam şöyle geliyor ya. Geldiği an hemen basacağız. Ya hiçbir şey çıkmadı ya. Yürü git ya. Kadar ondan pek ümidim yoktu arkadaşlar. Ana ben bunun için niye oynuyorum ya? İnşallah bir şeyler o yaparız. Ötekinde de bununla oynayalım. Ya alışmış oluruz hem. Aa, yürü. Yürü Resi, bekle, arkandan geliyor. At ve gol.
Of, iyi oynuyorum ama. Arkadaşlar iyi oynuyorsam yorumlardan yazabilirsiniz. Kesin şu Sarul, Sarullah denen adam şeydir. Hızlı oyuncudur ve dediğim tuttu. Çünkü iki golü de o attı. beş maç kazan. Abi maçım kaldı o zaman. Dur azıcık daha bir tane daha savaş topu oynarız. Ee, şimdi buradan Allah'ın izniyle dört dört beş tane karakter vurursam çok iyi bir şey olacak arkadaşlar benim için. Bir dakika. İlk önce sizi ben öldürmeye çalışayım. Aa, öldürdüm ya. Vallahi öldürdüm birisini. Ama arkadaşlar şu adam da iyi ya. Adı neydi onun, unuttum. Durun birazdan bakarım. Oo, Ema neymiş adı? Enar Enar. Enar ne ya? Senin ismine ben. Ben gol attım mı hiç? Aa, şimdi atmaya gidiyorum işte. Söyleyin onlara, kırar geri döndü. Ve sinirlendim. Ya, ya ben niye öldüm ya? Ölünce çok ama çok sinirleniyorum. O nasıl bir şey? Siz anlayamazsınız. Gümme gümme gitme bir. Ya ne yapıyorsunuz dayı oğlanlar? Şunu zikzak yapıp çık gitmeli işte. Oğlum vursana, ne bekliyorsun? Ya at at. Allah Allah. Adamın gelme... Aa, ben olmuşum. Adamın gelmesini bekliyor galiba. Ee, beş maç kazan oldu. on beş düşman yok et diyor. Onu da yapmayalım ya. Ya yok ya. İki, iki tane yine girelim arkadaşlar buna. İki adam öldürüp çıkalım. Çok iyi bir şey olacak. Umarım. Arkadaşlar bu son oluyor. Haberiniz olsun. Bu son maçım diyebilirim size. Hadi. Oğlum hiç adam yok, gelsenize. Hadi bak, ben adamları tutuyorum. Ya ben adamları öldürmeye çalışıyorum. Bunlar da gol atamıyor ya. Boş oğlum her taraf ya. Her taraf boş. Niye atamıyoruz? Bakayım kimde top. Top beyaz. Anam ya kırmızı. Gel gel, bekle bekle sen. Sana bekle, seni öldüreceğim ben. Seni öldüreceğim. Oğlum bana beni patlatacaksın. Ne yapıyorsun ya? Vii, Ölmüyor ya. Nasıl bir şey ya? Aa, öldüm ben. Onları öldürdüm derken ben kendim öldüm nasılsa. Oğlum siz niye alan... Aa, sonunda bir gol atabildiniz ya. Bir de gülücük işareti atıyor. Bekle al ben de atayım. <laughs> Mutsuzluk. Çok mutsuzum. Hiç gol atamadım. Aa, bu da atamadı. Ne oldu? Ben atacağım o golleri. Gel gel ben gol kralım. Gol gol. Ama gerçekten gol atmayı çok seviyorum hayatta. Gel şöyle. Gel reis. Kesin buradan gelecek. Adam ki oğlum niye atıyorsun ya? Bana sizin inadınız var bebekler. Şöyle ve girmeli. Oo, girdi. Direkten girdi. Bana ne? Bana ne yıldız oyuncuysa. Hmm. Aslında son bir kez daha oynasak şunu almış olacağız. Ama alsam mı almasam mı? Ben oynamayayım arkadaşlar. Arkadaşlar öteki videomda görüşmek üzere. Veya dur bir dakika. Şu elması da alalım öyle gidelim. Öyle kapatayım videoyu. Arkadaşlar öteki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.